Efendim yıllardır sunumlarda izlersiniz, alışkınsınız artık. Elimde her zaman otuz beş dakikalık bir açılış konuşmam var. Ya bu salonu inletin, o konuşmayı üç dakikaya indireyim ya da otuz beş dakika sohbet edelim.
Bence, bence sevgili Gökay'cığım hiç öyle olmayacak.
Evet.
Bak daha fazla ineceğiz. Şimdi gastronomi sektörü daha kuvvetli olur benim bildiğim, değil mi?
Evet şefle.
Efendim kocaman bir alkış alalım.
Evet.
Sayın milletvekillerim, değerli belediye başkanlarımız, saygıdeğer iş insanları, değerli basın mensupları ve yazarlar, hepiniz iki bin yirmi bir yılı Türkiye'nin en favorileri ödül törenine hoş geldiniz.
Efendim ben Deniz Gökay Kalaycıoğlu ve sevgili partnerim sektörün önemli isimlerinden sevgili Özlem Mekik'le birlikte bu ödül töreninde sizlere eşlik ediyor olmaktan mutluluk duyuyoruz. Ee, birlikte dördüncü yılımız ama ikinci ödül töreni, araya hafif bir pandemi sıkıştırdık. Aslında dördüncüsü olacaktı değil mi sevgili Özlem?
Evet.
Ama ikincisinde karşınızdayız. Can sağlığı olsun, bomba gibi devam ediyor Favori Lezzetler ödül töreni diyoruz ve sözü hemen partnerime bırakıyorum.
Favori Medya Grubu çatısı altında kurulan ve birçok projeye imza atan Favori Lezzetler'in düzenlediği bu özel gecede sizleri aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz.
iki bin on altı yılında yayıncılık alanında faaliyetine başladı Favori Medya Grubu ve bugün sektörde tam sekiz markasıyla dile kolay sekiz markayı yöneterek iddialı bir konuma gelmiş vaziyette. Gastronomi ve turizm sektörünün güncel haberlerinin yer aldığı Favori Lezzetler bugün geldiği noktada üyelerinin desteğiyle milyonlarca insana hizmet veren, yeme, içme ve gezi sektörüne yön veren bir platform haline gelmiş durumda.
Kurulduğu günden bugüne bizleri Türkiye'nin dört bir yanından farklı lezzetlerle buluşturan, farklı deneyimler yaşatan, düzenledikleri etkinlik ve organizasyonlarla gastronomi ve turizm sektörüne renk katıyor Favori Lezzetler ailesi. Favori Lezzetler ve Favori Magazin T V'nin okuyucular, okuyucularıyla Türkiye'nin en favorileri bu gece belli olacak.
Ve bizler de bugün burada bu platformun halk tarafından belirlenen ve yine halk tarafından oylanan ödüllerini vermenin gururunu yaşıyoruz diyorum ve
Evet, sevgili Gökay Kalaycıoğlu'nun da ilettiği gibi bir yıl boyunca yirmi kategoride belirlenen adaylar büyük finalde bir araya geldi. on dört Şubat'ta halk oylamasına sunulan adaylardan birinci olanlardan birazdan da açıklanıyor olacak. üç yüz adayın yarıştığı ve yüz bin kişinin oy kullandığı Favori Lezzetler Ödülleri oylamaları internet üzerinden yapıldı. Sonuçları ise bu gece burada hep birlikte yaşayacağımız heyecanla sizlerle paylaşacağız.
için Kırmızı Halı'da röportaj alanında yine çok kıymetli meslektaşımız Zeynep Tandoğan sizi bekliyor olacak. O yüzden hem
Evet sevgili Gökay, görüyorsun. Herkes aynı fikirde bizimle.
Tamam, anlaştık.
O zaman şimdi sıra geldi o heyecanla beklenen ana, değil mi?
Kesinlikle. E, Favori ailesinin e, Favori Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Tuncay Tapar alkışlarla sahneye geliyor.
Teşekkür ederiz.
Saygıdeğer milletvekillerim, değerli belediye başkanlarım ve kıymetli konuklarımız. Gastronomi ve turizm sektörünün öncü yayınlarından Favori Lezzetler'in sunduğu Türkiye'nin en favori ödüllerine hoş geldiniz. Evet, sevgili sunucularımız da söylediği gibi bugüne kadar birçok projeye imza atan grubumuz lezzet ödülleriyle de sektöre renk katıyor. on dört Şubat'ta başlayan yarışmamıza Türkiye geneli üç yüz firma ile yüz binin üzerinde oy kullanımı gerçekleşti. Bu formatta böyle bir yarışma ilk defa biz yapıyoruz. Son dakikaya kadar heyecanın sürdüğü oylama, oylamaya dereceye girenler bu gece ödüllerini alacaklar. Gayretleri ve azimleriyle bu başarıya imza atmış tüm işletmelerimize sektöre renk kattıkları için Favori Medya Grubu olarak şükranlarımızı sunuyoruz. Eminiz ki bu gayret ve inançla daha nice başarılı işleri hep birlikte kutlayacağız. Desteğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İyi eğlenceler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz, var olun.